Uyarı: Paylaştığımız bilgiler yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Teşhis ve tedavi için rehberlik niteliği taşımaz. En doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktora başvurmayı ihmal etmemeniz gerekir. Kuru öksürüğe ne iyi gelir? Kuru öksürük genellikle boğazdaki tahriş, enfeksiyon veya çevresel etkenler nedeniyle ortaya çıkar ve rahatsızlık verici olabilir. Boğazı yumuşatmak ve tahrişi azaltmak öksürüğü hafifletmek için önemlidir. Bu durumla başa çıkmak için bazı etkili yöntemler uygulanabilir. Bal ve ılık su karışımı kuru öksürük için doğal bir rahatlatıcıdır. Bal, boğazı kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürük refleksini yatıştırır. Bir bardak ılık suya bir kaşık bal ekleyip içmek özellikle gece öksürüklerini hafifletebilir. Sıcak buhar solumak solunum yollarını nemlendirmeye yardımcı olur. Buhar, kuruluğu gidererek boğazdaki tahrişi hafifletir. Sıcak su dolu bir kaba eğilerek çıkan buharı solumak öksürüğün azalmasını sağlar. Bitki çayları içmek kuru öksürüğü hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Zencefil, papatya veya adaçayı gibi çaylar boğazı rahatlatır ve tahrişi azaltır. Günde birkaç fincan sıcak bitki çayı içmek boğazı nemli tutar, boğazı nemli tutarak öksürüğün yatışmasına yardımcı olur. Ortamı nemlendirmek de kuru öksürüğü hafifletmek için önemli bir adımdır. Kuru hava boğazdaki tahrişi artırabileceği için odayı nemlendirici cihazlarla nemlendirmek faydalıdır. Bu yöntem özellikle gece öksürüklerini önlemede etkilidir. Uzun süre devam eden veya şiddetli kuru öksürük durumunda doktora başvurmak gereklidir. Öksürükle birlikte ateş, nefes darlığı veya göğüs ağrısı gibi belirtiler varsa bu durum ciddi bir sağlık sorununun habercisi olabilir. Doktor, öksürüğün nedenini belirleyerek uygun tedaviyi önerebilir. Teşekkür ederiz.